Sevgili öğrencilerim merhaba. Bu dersimizde Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ondan sonraki süreçte Anadolu'yu yurt edinmeleri konusunu anlatmaya çalışacağım size. İlk önce şöyle bir harita üzerinden Türklerin nereden Anadolu'ya geldiklerini e, göstermeye çalışalım. E, Türklerin ilk yaşadıkları bölge biliyorsunuz şu Orta Asya bölgesiydi. Burada e, kurulan ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'ydi. Kısa kısa yazacağım. Hun Devleti. Hun yazalım. Bunlar e, iki yüz yirmili yıllarda yıkıldıktan sonra Asya Hun Devleti, ardından biliyorsunuz kavimler göçü yaşanmıştı. Kavimler göçü sonucunda da e, bugünkü Avrupalı devletlerin temelleri atılmıştı. Şu bölgede Avrupa Hun Devleti kurulmuştu. E, Roma İmparatorluğu, burada büyük bir Roma İmparatorluğu vardı. üç yüz doksan beşte önce ikiye ayrılmıştı, Doğu Roma ve Batı Roma olmak üzere. Batı Roma'da dört yüz yetmiş altı yılında yıkılmıştı. Batı Roma e, Devleti de daha sonra Bizans Devleti olarak e, anılacaktır. Hun Devleti'nin yıkılmasının böyle bu tarz bu şekilde bir sonucu vardı. Hun Devleti'nden sonra e, burada beş yüz ellili yıllarda Köktürk Devleti kurulmuştu. Şöyle yazalım, Köktürkler veya Göktürkler de deniyor. Bunlar e, ilk Türk alfabesini kullanan devlet. Yani Türklerin kullandıkları ilk alfabeyi bu devlet e, ortaya çıkartmıştır. Bunun özelliklerini konuşmuştuk. Önceki videolarımızda izleyebilirsiniz. Ardından Uygur Devleti'ni söyledik. Bu bölgede kurulmuş olan Uygurlar. Şöyle yazmaya çalışıyorum ama çok da güzel yazamadık. Şöyle, evet, Uygur. Evet, yani Orta Asya dediğimiz şu bölgede kurulmuş olan Türk devletleri bunlar. Ee, şu bölgede de beş yüz yetmiş bir yılda Peygamberimiz biliyorsunuz dünyaya geldi. altı yüz on yılında peygamber oldu. altı yüz otuz iki yılında vefat etti. Sonra dört halife dönemi başlamıştı. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemleri dört halife dönemi olarak geçer.
Ardından Emevi Devleti kurulmuştu bu bölgede. Emeviler Arap milliyetçiliği yaptığı için Türkler pek bu devletle, Emevi Devleti'ne e, çok yaklaşamamıştı. Çünkü e, biz Arap olmadığımız için ve Emevilerde mevali politikası, şöyle yazalım, mevali izlediği için bu bizim için çok cazip bir nokta değil. O yüzden bu dönemde, Emeviler döneminde Türklerin İslamiyet'e geçmediğini görüyoruz. Ama akabinde gelen Emeviler yıkıldıktan sonra kurulan Abbasi Devleti döneminde, şuraya da yazalım Abbasi Devleti, Abbasi Devleti döneminde ise hoşgörülü bir politika izlendiği için bu dönemde Türklerin İslamiyet'le tanıştığını e, söyleyebiliriz. Hangi vesileyle tanışmışlar? Şu bölgede yedi yüz elli bir yılında yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı yapılıyor. Talas Savaşı. yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı. Kimle kimin arasında? Çin ile Abbasi Devleti arasında. Bu savaş sırasında e, bura, bu bölgede yaşayan Karluk Türkleri, Karluklar, Karluk, evet, Karluk Türkleri Abbasilere destek vermiş. E, Gök Tanrı inancına inanmasına rağmen Karluklar burada Çin bizim eskiden beri düşmanımız olduğu için Müslüman olan Abbasi Devleti'ne destek verdiğini görüyoruz. İşte bu süreçte Türklerin İslamiyet'e tanıştığını söyleyebiliriz. Karluk Devleti de e, bu vesileyle Müslüman olan ilk Türk devletidir. Karluk Devleti daha sonraki zaman, Karluk Devleti diyorum, düzeltiyorum. Karluk Beyliği ya da e, Karluk Boyu daha sonraki zamanda e, Yağma, Yağma, Çiğil boyları ile birleşerek Karahanlı Devleti'ni kuracaktır. O zaman şunu da silelim. Karluk, Yağma ve Çiğil birleşerek Karahanlı Devleti'ni kuruyor. Şuraya o zaman farklı bir renkle Karahanlılar yazalım. Bunu küçültmemiz lazım tabii. Ee, şunu alırsak, evet, Karahanlı Devleti'ni şuraya yazalım. Karahanlı. Ee, bunlar tabii yıkıldı. Göktürk Devleti falan yıkıldı. Onları da silelim de kafanız karışmasın.
Evet, tekrar Karahanlı Devleti'ne yazalım. Karahanlılar. Evet, Karahanlılar Devleti ilk Müslüman Orta Asya'da e, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Bunun güneyinde, Karahanlı Devleti'nin güneyinde, şunları da silelim. Şunun rengini tekrar bir mavi yapalım. Gazneli Devleti kurulmuştur. Gazneliler. Tam yazılmıyor ama Gazneliler Devleti kurulmuştur. Karahanlıların hemen güneyinde. Gazneliler Hindistan'a on yedi sefer düzenleyerek burada İslamiyet'in yayılmasını sağlamışlardır. Bundan dolayı Abbas Halifesi tarafından kendisi kendilerine e, Gazneli Mahmud'a, Gazneli'nin hükümdarı Gazneli Mahmud'a Sultan unvanını vermişlerdir. Böylece Türkler Karahanlılar ve Gazneliler Devleti ile beraber İslamiyet'e geç, geçiyorlar ve İslamiyet'in koruyuculuğunu üstlenmeye başlıyorlar. Gazneli Mahmud'un burada Hindistan'a on yedi sefer düzenleyerek İslamiyet'i yaymaya çalışması e, İslamiyet'e önemli bir katkı yaptığının göstergesidir. Şunları da silelim. Evet. Şimdi Türklerin Anadolu'ya nasıl geldiğine bakacağız. Karahanlı Devleti ve Gazneli Devleti'nin kurulduğu bölge bakın Anadolu'dan biraz uzak. Şu bölgede Büyük Selçuklu Beyliği diye bir beylik oluşuyor. Büyük Selçuklu. Selçuk Bey tarafından Büyük Selçuklu. Bu beylik bin on beşli yıllarda bin on beş yıllarda Anadolu'ya bir keşif hareketi yapıyorlar bunlar. O dönemde Anadolu'da Bizans var. Şuraya Bizans yazalım. Yani Doğu Roma İmparatorluğu var. bin on beşli yıllarda bu Büyük Selçuklu Beyliği özellikle Tuğrul ve Çağrı Beyler önderliğinde Anadolu'ya keşif hareketi yapıyorlar. Bakıyorlar ki Anadolu harika bir yer, çok güzel bir yer ama Bizans'la mücadele etmeleri gerekiyor. Fakat bunun için önce büyük bir devlet haline gelmeleri lazım. Büyük bir orduya sahip olmaları gerekiyor. Bundan dolayı bu bölgede büyümeleri gerek ve Gaznelilerle mücadele etmesi gerekiyor. O yüzden bin kırk yılında, bin kırk yılında Gaznelilerle Büyük Selçuklular arasında Dandanakan Savaşı yapılıyor. Dandan Akan Savaşı yapılıyor. Bu savaşın sonucunda Büyük Selçuklu Devleti Gaznelileri mağlup ediyor ve Gazneliler yıkılışa doğru sürüklenmeye başlıyor. Gaznelileri yok edelim. Karahanlı Devleti, evet. Dandanakan Savaşı ve Büyük Selçuklu Devleti bu bölgede büyük bir güç haline gelmeye başlıyor. Daha önce de keşif hareketi yapmıştık zaten Anadolu'ya doğru. Ama Bizans'la mücadele etmemiz gerekiyor. Şöyle biraz daha yaklaştıralım şimdi. Şunu silelim. Büyük Selçuklu Devleti'ne yoğunlaşalım şimdi. Evet, şurayı bir rahatlatalım. Şu bölgede Büyük Selçuklu Devleti bir güç olarak ortaya çıkıyor bin kırk yılında. bin kırk yılında devleti kuruyorlar. Dandanakan Savaşı'nın ardından. Daha önce bin on beş yılında Anadolu'ya keşif hareketi yapmıştık. Anadolu'da Bizans vardı zaten. Şuraya tekrar Bizans yazalım. Bizans. Şimdi sıra Büyük Selçuklu Devleti için sıra Bizans'la mücadele ederek Anadolu'yu ele geçirmek. İlk savaşlarını, Bizans'ta olan ilk savaşlarını şöyle yaklaştıralım. Evet. bin kırk sekiz yılında Erzurum'un Pasinler Ovası'nda yapıyorlar. bin, şuna kalemi alalım. Ee, bin kırk sekiz, bin kırk sekiz Pasinler. Pasinler Savaşı. Evet. Bu savaş Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında. Şurada Bizans'ı da tekrar belirtelim. Bizans arasında yapılıyor. Evet. Bu Büyük Selçuklu Devleti'nin Anadolu'yu ele geçirmek için Bizans'ta yaptığı ilk savaş. Bu savaşta çok fazla bir sonuç elde edilemiyor. İki ordu aslında birbirini tanımış oluyor bu savaşta. Ama asıl önemli savaş hemen Erzurum'un güneyinde bulunan şu bölgede Muş ilimizin yakınlarında bulunan Malazgirt Ovası'nda bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı yapılıyor.
Malazgirt Savaşı. Büyük Selçuklu, yani şöyle geniş çerçeveden baktığımız zaman Büyük Selçuklu Devleti ile bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı yapılıyor. Ee, bu savaşın ardından Bizans geriye çekilmek zorunda kalıyor. Büyük bir yenilgiye uğruyor. Ee, ve Anadolu'nun içlerine doğru Türk akınları başlıyor bu savaştan sonra. Şimdi de e, Anadolu'nun fethi süreci Malazgirt Savaşı'ndan sonra başlamış oluyor ve bunu e, başlatan savaş Malazgirt Savaşı'dır. Peki hangi devletler kuruluyor bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra? Onlara bakacağız şimdi. İşte e, Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk devletleri bunlar. Şöyle. Heh. Evet, Saltuklular, Mengücekliler, Danişmentliler, Türkiye Selçukluları, Çakabeyli ve Artuklular. Bunlar Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan Anadolu'daki ilk Türk beylikleri. Devletçik de diyebiliriz buna. Bu olay oldukça önemlidir. Çünkü Anadolu'ya yurt edinen ilk Türk devletleri bunlar. Yani bizim şu an Anadolu'da yaşayan Türkler olarak aslında Anadolu'ya ilk yerleşen Türk devletlerini bunlar olduğunu söyleyebiliriz. Bunların Anadolu'ya ne gibi katkıları olduğunu e, soracak olursanız, bunlar yaptıkları bir takım eserlerle Anadolu'yu bayındır hale getirmeye çalışmışlardır. Şöyle yazalım. Bayındır, bayındır hale getirmek. Ne gibi eserler yaptılar? Medreseler yaptılar, köprüler yaptılar, e, çeşme, imarethane yani aşevi, ondan sonra külliye, yani halkın yararlanabileceği birçok eser ortaya koydular ve Anadolu'da Türk İslam kültürünün yayılmasını sağladı bu ilk Türk devletleri. Aynı zamanda Malazgirt Savaşı'ndan sonra bin yetmiş bir yılındaki Malazgirt Savaşı'ndan sonra bin doksan altı yılında Haçlı Seferleri başlıyor. bin doksan altı Haçlı Seferlerine de kısaca değinecek olursak, Ee, Bizans İmparatorluğu Avrupa'dan yardım istemiştir. Türkler Anadolu'ya gelince Papa'dan yardım istemiştir. Papa biliyorsunuz Hristiyanların Katolik mezhebinin dini lideri. Ee, Papa kayıtsız kalmamış bu çağrıya ve ilk Türk devletlerinin Anadolu'dan çıkarmak için bin doksan altı yılından bin iki yüz doksanlı yıllara kadar yaklaşık iki yüz yıl sürecek Haçlı Seferleri süreci başlamıştır. İşte bu ilk Türk devletleri Haçlı Seferlerine de karşı koymuştur Anadolu'yu korumak için. Yani bu kurulmuş olan Türk devletleri aynı zamanda Haçlı Seferleriyle mücadele ederek Anadolu'nun Türk yurdu kalmasını sağlamışlardır. Böyle de bir katkısı vardır.